Merhaba arkadaşlar. Yeni bir geometri düğümleri dersiyle beraberiz. Bu dersimizde serbest bir çalışma yapacağız. Bu serbest çalışmamızda da bazı düğümlerin nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Şimdi küpümüzü silelim ve sahnemize bir tane grid nesnesi ekleyelim. Bu grid nesnesini ölçeklendireceğim. X subdivision'a 20, Y subdivision'a da 20 değerini veriyorum. Böylece grid nesnesinin çözünürlüğünü artırıyorum. Size'ı da 10'a çıkarıyorum. Şimdi burayı kapatabiliriz. Şöyle bir edit moduna geçelim. Yüzeyimizin bu şekilde olduğunu görmekteyiz. Şimdi gelin bu yüzeyde çeşitli yükseltiler oluşturalım. Öncelikle orantısal düzenlemeyi açacağız. Proportional Editing'i açalım. Sonra buradaki herhangi bir vertex'i seçelim. G ve Z ile bunu yukarıya doğru taşıyacağız. Bunu yukarı taşıdığımız zaman vertex'in dikkat ederseniz oldukça dik bir şekilde yukarı taşındığını görüyoruz. Bu şekilde buna bir tepe görünümü veremeyiz. Fare tekerleğini geriye doğru sürüklediğimiz zaman orantısal düzenlemenin çapını artırırız. Böylece vertex'ten çok daha uygun bir tepe görünümü oluşturabiliriz. Biraz daha geriye alıyorum. Bu yükseklik yeterlidir. Diğer yerlerde de şöyle birazcık yükseklik oluşturacağım. Evet, kabaca bu kadar yükselti yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi Object moduna geçebiliriz ve ardından Geometry Nodes çalışma sayfasına geçelim. Şimdi bu nesneye bir geometri düğüm modifier ekleyelim. New'e tıkladığımız zaman hemen bunu oluşturabiliriz. Şimdi gelin bu nesnenin vertexleri üzerine yeni nesneler ekleyelim. Bu alanı kontrol ve boşluğa basarak bir büyütebiliriz. Edit moduna geçelim. Edit moduna geçtiğimiz zaman şu anda vertex modundayız dikkat ederseniz. Bu nesnede de birçok vertex olduğunu görmekteyiz. Şu anda vertexleri seçiyorum. Bu vertexler üzerine nesneler ekleyebiliriz. Tekrardan tam ekrandan çıkalım. Şimdi geometri düğümleri çalışma alanında bir tane düğüm ekleyeceğiz. Shift A'ya basalım. Burada bir arama yapacağız. Evet, burada instance diye arattığımız zaman birçok seçenek çıkar. Instance on Points'i seçelim ve bunu iki tane düğümümüzün girdi ve çıktı düğümünün arasına ekleyelim. Şu anda bunu eklediğimiz zaman sadece vertexleri görmekteyiz. Object moduna geçtiğimizde bu vertexleri kaybederiz. Tekrar edit moduna geçtiğimiz zaman vertexleri görebiliriz. Şimdi gelin bu vertexler üzerine ekleyeceğimiz nesneyi oluşturalım. Tekrar burayı büyütebiliriz. Şöyle bir tane kon ekleyeceğim. Bunu bir miktar küçültebilirim. Şöyle yukarıya alalım. Shift D ile bundan bir tane daha çoğaltabiliriz. G ve Z ile bir miktar aşağıya taşıyalım. Birazcık büyütebiliriz. Biraz daha şöyle aşağıda kalabilir. Bunu bir ağacın gövdesi olarak düşünelim. Modellemeyi oldukça basit bir şekilde yapıyorum. Sonra bu ağacımıza bir tane de gövde oluşturalım. Hemen bir silindir ekliyoruz. Silindiri şöyle ölçeklendirebiliriz. Birazcık daha şöyle bir uzatalım.
Bir ile ön görünüme geçebiliriz ve bunu bir miktar yukarıya alabiliriz. Şöyle küçültebiliriz. Şöyle bir bakalım. Bir miktar şöyle cursor üzerine bir yere alabiliriz. Tam ekrandan çıkalım. Bu soldaki ekranı şu an için kullanmayacağım. Bunu birleştirebilirim. Şöyle Join Areas ile. Burayı birazcık daha yukarıya doğru taşıyalım. Şimdi bunlara materyal ekleyelim. Materyal bölümüne gelelim. Öncelikle yukarıdakine bir materyal ekleyelim. Tabii öncesinde bunları beraberce Shift ile seçip Ctrl J ile bir birleştirelim. New'e tıklayalım. Yeni bir materyal oluşturacağız. Burada materyal ön izlemede değişiklik yapalım. Materyal preview alalım. Burada buna yeşil tonlarda bir renk belirleyebiliriz. Sonrasında gövdeyi seçelim. Buna da bir materyal belirleyelim. Bu da şöyle kahverengi olabilir. Daha koyu bir renk verebiliriz. Sonrasında önce bu gövdemiz seçiliyken ağacın yapraklarını seçelim. Ctrl J ile de bunları birleştirebiliriz. Birleştirdikten sonra bunların tamamı tam bir bütün bir nesne haline gelecek. Sağ taraftan bunun ismini değiştirebiliriz. Ben İngilizce isimler kullanmayı tercih ediyorum. Eğer Türkçe isimler kullanacaksanız Türkçe karakterler kullanmamanızı tavsiye ederim. Tree dedim, yani ağaç ismini verdim. Tekrardan grid'i seçelim. Grid'de bu ağaçların üzerine ekleneceği zemin olacak. Buna da mesela ground ismini verebiliriz. Zemin adını verelim. Tekrardan bunu seçtiğimiz zaman bir şey göremiyoruz. Edit modunda görebiliyoruz. Dikkat ederseniz vertexleri. Yalnız bu işlemden önce şunu da yapalım. Şöyle 1 ile tekrardan ön görünüme geçelim. Burayı bir tam ekran yapabiliriz. Buradaki nesnenin origin noktasını cursor üzerine alabiliriz. Object'e gelelim. Set origin'den origin to 3D cursor'a alalım. Böylece bu ağacı buradaki cursor'a göre küçültüp büyütebileceğiz. Evet, tekrardan tam ekrandan çıkabiliriz. Zemini seçelim. Peki bu ağacı buradaki zeminin üzerindeki vertexlere nasıl ekleyebiliriz? Bunun için bir tane düğümümüz var. Bu düğümümüzün adı Object Info. Burada hemen Object'i yazdığımız zaman çıkacaktır. Bunu buradan ekleyebileceğiniz gibi sağ tarafta hemen tree'yi seçip sürükleyip buraya da ekleyebilirsiniz. Object Info'yu bağımsız bir şekilde eklerseniz bu bölümden tree'yi seçmeniz gerekir. Sürükleyerek bıraktığınız zaman tree otomatik bir şekilde, yani ağaç nesnesi otomatik bir şekilde tanımlanmış halde gelir. Şimdi buradaki geometrinin rengini görüyoruz. Turkuaz renkte bir görünümü var. Burada instance'a bunu bağlayalım. Şimdi dikkat ederseniz bütün vertexler üzerine ağaçları eklemiş olduk. Hemen instance on points'te scale, yani ölçeklendirme değerini bir miktar küçültelim. Şöyle 0.3 değerini girelim. Bu da görüldüğü üzere biraz büyük. 0.1 değerini girelim. Evet, şu anda ölçeklendirmeyi yapmış olduk. Şu anda her vertex üzerinde şöyle tepe görünümünde bakalım, birer ağaç olduğunu görmekteyiz.
İsterseniz merkezde bulunan ağacı H ile gizleyebilirsiniz. Burada başka nasıl bir çalışma yapabiliriz? Burada dikkat ederseniz zemini göremiyoruz. Zemini de ağaçlarla birleştirmemiz gerekiyor. Bunun için yeni bir düğümümüz var. Shift A'ya tıklayalım. Arama bölümünde hemen Join'i aradığımız zaman Join Geometry'yi buraya ekleyebiliriz. Join Geometry, geometriyi birleştir demektir. Bunu hemen Instance on Points ile Output arasına bir yere ekleyelim. Sonrasında Group Input'taki geometriyi buradaki Join Geometry ile birleştireceğiz. Bunu şöyle yukarıya bir yere alalım. Geometriyi geometri ile birleştirdiğimiz zaman hemen plane nesnesinin de görüntülendiğini görüyoruz. Burada dikkat ederseniz düğümler arasındaki eğriler kavisli. Bunu isterseniz tamamen düz bir hale de getirebilirsiniz. Edit'te tercihlere gelelim. Burada temaya geliyoruz. Temada node'u bulacağız. Node editörü bulduktan sonra aşağıda Node Curving vardır. Bunu sıfıra aldığımız zaman eğrilerin tamamen düz bir hale geldiğini görüyoruz. Ayrıca interface'e gelelim. Arayüz ayarlarından Developer Extras'ı da şu anda etkin hale getirelim. Bunu ileride kullanacağız. Kapatabiliriz. Şu anda zemin olarak kullandığımız plane nesnesini buradaki ağaçların altına getirmiş olduk. Burada ağaç düğümü de Instance on Points'ten sonra dikkat ederseniz yine Join Geometry'ye bağlanıyor. Yani buradaki iki nesneyi de Join Geometry aracılığıyla birleştirmiş olduk. Şimdi burada başka neler yapabiliriz? Mesela buradaki ağaçları döndürebilir miyiz? Pekala döndürebiliriz. Burada rotation var dikkat ederseniz. Örneğin x ekseninde tüm ağaçları beraberce döndürebiliyoruz. Bunu tekrardan şöyle bir resetleyelim. Üzerine geldiğimiz zaman bu değerin backspace'e bastığımız zaman hepsi beraber sıfırlanacaktır. Mesela burada y ekseninde de yine döndürebiliriz ağaçları. Veya z ekseninde şu anda tabii ki z dikey konumda olduğu için çok etkili olmayacaktır. Döndürme yapabiliriz. Veya burada yine üçünü de beraberce ölçeklendirebiliriz. Peki buradaki ağaçların döndürme işlemini daha da özelleştiremez miyiz? Tabii ki özelleştirebiliriz. Buradaki zeminin normallerine göre döndürmeler yapabiliriz. Hani normal derken neyi kastediyorum? Hemen şöyle bir edit moduna geçelim. Overlays'ten normal değerini aktif hale getireceğim. Burada vertex normallerini aktif hale getirelim. Bakın size'da normal'i şöyle bir artıralım. Burada örneğin bir değerini girelim. Bakın şu anda bu yüzeyde dikkat ederseniz normal değerleri görüntülenmiş oldu. Belli bir açıya göre vertexten çıkan doğruya normal diyebiliriz.
Bakın mesela şuradaki şöyle 1'e basalım. Şuradan dikkat ederseniz bu eğimdekinin normali haliyle birazcık daha eğimli, tepedeki tam olarak dik bir şekilde. Diğer daha az eğimi olan yerlerde buradaki eğim haliyle birazcık daha az. Şimdi buradaki normal değerlerine göre döndürme işlemini de pekala yapabiliriz. Buradaki normali gizleyeceğim şu anda. Bunu yapabilmek için bir tane düğüm ekleyeceğiz. Normal düğüm ekleyeceğiz. Hemen buraya normal yazalım. Burada çıkacaktır. Normali ekleyelim. Bunu burada rotation'a bağladığımız zaman ağaçlar dikkat ederseniz eğime uyumlu bir şekilde şekillendirileceklerdir. Bakın mesela burada eğim daha fazla olduğu için ağaçlar çok daha eğimli bir halde oldular. Burada dikkat ederseniz sadece normal düğümünü ekleyerek burada döndürme işlemini yeterince özelleştiremeyiz. Bir düğüm daha eklememiz lazım. Shift A'ya basalım. Burada Align'ı aratalım. Align Euler to Vector'ü hemen buraya ekleyelim. Bu normal değerini vektöre dönüştürür. Yani 3 boyutlu alanda daha kolay bir şekilde düzenlenebilmesini sağlar ve ayrıca çok daha fazla kontrol edebilme seçeneği sunar. Burada bütün ağaçları x ekseninde döndürdüğünü görüyoruz. Y ekseninde de döndürebiliriz ve ayrıca z ekseninde de döndürebiliriz. Burada dikkat ederseniz ağaçlar yine dik bir şekilde gözükmekte. Burada pivot'ı da ayarlayabilirsiniz. Mesela pivot noktasını tekrar Z'ye aldığımız zaman dikkat ederseniz ağaçlar yine eğime göre şekillenmiş oldular. Burada Y'ye alabilirsiniz ve tekrardan X'e alabilirsiniz. Bakın burada eğimler nispeten birazcık daha azalmış oldu Z'ye göre. İsterseniz auto'ya alabilirsiniz ve düzenlemeleri vektör bölümünden de yapabilirsiniz. Mesela burada X, Y, Z'ye göre şekillendirilmiş ağaçlar. Mesela burada Y ekseninde yine döndürmeler yapabilirsiniz dilediğiniz değerde. Şöyle sıfırladığımız zaman dikkat ederseniz üçünü de sıfırladığınızda tamamen yine normal değerlerine göre burada yerleşmiş oldular. 1'i aldığımız zaman hemen tekrardan hepsi dik bir hale geldi. Bunu da buradan şekillendirebilirsiniz. İsterseniz faktör değerini de azaltıp dikkat ederseniz istediğiniz gibi ayarlamalar yapabilirsiniz. Evet, ayrıca döndürmeyi rastgele bir şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle bir buraya search bölümüne random yazalım. Burada random value çıkacaktır. Random value'yu buraya bağladığımız zaman döndürmeyi dikkat ederseniz tamamen rastgele bir şekilde yaptığını görmekteyiz. Buradaki değeri sizler dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle birazcık yakınlaşalım. Bakın her biri farklı bir şekilde döndürülmekte.
Seed'i de değiştirdiğiniz zaman bu da yine döndürme işlemine çeşitlilikler ekleyecektir. Evet, burada faktör değerini tekrardan artırdım. Peki burada başka nasıl bir çalışma yapabiliriz? Mesela buradaki ağaçların sayısını diyelim ki azaltmak istiyorsunuz. Bunu da indeksi belirleyerek yapabilmeniz mümkündür. Şuradaki random value'yu sileceğim. Ctrl X'e basarak silerseniz bağlantıyı otomatik olarak silersiniz. Yani aradaki bağı koruyarak silersiniz. Burada tekrardan pivot'ı da auto'ya alıyorum ve birazcık şöyle faktörden değişiklik yapacağım. Şimdi buradaki ağaç sayısını azaltabiliriz. Bunu instance on points düğüm üzerindeki selection yani seçim ile yapabilmemiz mümkündür. Şimdi buraya bir tane index düğümü ekleyeceğim. Search'te index yazalım. Bunu buraya ekleyelim. Evet, indekse aynı zamanda input alt menüsünden ulaşabilirsiniz. Peki indeks nedir diye sorabilirsiniz. İndeks de buradaki, tekrardan şöyle bir edit moduna geçelim. Burada şöyle bir wireframe moduna geçelim. Buradaki dikkat ederseniz her bir vertex bir indeks konumunda yer almaktadırlar. Bu indeksleri de isterseniz görüntüleyebilirsiniz. Tekrardan Overlays bölümüne gelelim. Burada indices'i aktif hale getirelim. Yani indeksler. Bakın buradaki seçilmiş olan ağacın hemen indeks numarasını görmekteyiz. 57 olarak görünüyor. Bu taraftakini bir seçelim. Bu da 99 olarak görünmekte. Şöyle bir tepe görünümünden bakalım. Şöyle bir solid moduna geçelim. Bu şekilde bakalım. Evet, bu şekilde birazcık daha belirgin halde olduğunu görüyoruz. Tabi bunu biraz daha büyütemez miyiz? Bununla ilgili öyle zannediyorum. Herhangi bir seçenek sunmamış. Evet, daha iyi görebilmek için isterseniz şöyle yapalım. Buradaki ağaçlarla bağlantısını bir koparalım. Bakın grid olarak görüyoruz. Mesela tepe görünümünden. Şurayı bir büyütelim. Burada örneğin bunların numaralarını görmekteyiz. Tabi bunun rengini temalar bölümünden değiştirebiliriz. Burada 420 gözükmekte. Evet, sıfırı bulduk. Dikkat ederseniz buradan başladığını görüyoruz indeksin. Yanındakini seçelim. Hemen 1'i seçtiğini görüyoruz. 2, 3, 4, 5. Bakın şu anda tabi indekse bağlı olduğu için sıfırdan başlayacaktır. İndeksler bu şekilde sıfırı dahil edecek şekilde sıralanmakta. Buradan bu şekilde devam etmekte. Örneğin buraya geldiği zaman bakın hemen 19, 20. Şuraya bakalım, 21 buradan mı başlıyor? Şunu bir seçelim. Evet, 21, 22. Bu şekilde indeksi görmekteyiz. Tekrardan burada geometriyi instance'a bağlayabiliriz. Yeniden burada materyal preview'e de alabiliriz. Şimdi burada sadece seçmiş olduğumuz indekste ağaçların bulunmasını istiyoruz diyelim ki. Yeniden bir düğüm eklememiz gerekiyor. Shift A'ya basalım. Burada compare'i aratalım. Yani kıyaslama demektir. Bunu şuraya bir yere yerleştirelim. Şu anda herhangi bir yere Bağlamayalım. İndeksi taşıyalım. Şimdi burada greater than diyor, dikkat ederseniz. Than daha büyük anlamına gelmekte. Örneğin indeks değerini A'ya bağladığımız zaman artık buradaki B de bizim değerimiz olacak. Buradaki result sonucu da mesela selection'a eklediğimiz zaman sıfırdan büyük dediğimiz zaman bakın dikkat edin, burada yani sıfırda herhangi bir şekilde ağaç bulunmadığını görüyoruz. Burayı mesela 1 değerini eklediğimiz zaman dikkat ederseniz 0 ve 1'de ağaç bulunmuyor. Örneğin 20 dediğimiz zaman hemen burada sıfırdan 20'ye kadar ağaçların azaldığını görmekteyiz. Daha doğrusu ağaçların ortadan kalktığını görüyoruz. Buradaki değeri less than aldığımız zaman, yani than daha az, 20 değerinden daha az olduğu zaman sadece sıfırdan 20'ye kadar ağaçların burada eklendiğini görmekteyiz. Eğer buraya equal derseniz, yani eşittir derseniz sadece 20. indeks konumuna ağaç eklediğini görürsünüz. Mesela buraya 10 yazalım. 10. indeks değerine bir tane ağaç eklemiş oldu. Örneğin 350 diyelim. Hemen burada 350. indeks değerini görmüş oluyoruz ve buraya ağacı eklemiş oluyor. Burada epsilon değeri var. Bu epsilon değerini de artırdığınız zaman son indeks konumundan itibaren dikkat ederseniz ağaçları oluşturmaya başlıyor. Şöyle bir tepe görünümünden bakalım. Evet, bunu bir animasyon haline de getirebilirsiniz isterseniz. Buraya tekrardan eski değerini girebiliriz. Mesela buraya integer değeri verdiğimiz zaman hemen indeks değeri kopmaktadır. Tekrardan burada 0 dediğimizde bakın hemen 0. indeks konumunda bir tane ağaç yer almakta. Artık burada küsuratlı değerler giremezsiniz. Çünkü tam sayı haline getirdik. Mesela 1.5 dediğimiz zaman kabul etmeyecektir. Doğrudan 2'ye geçecektir. İkinci indeks değerinde yeni bir ağaç oluşturmuş olduk. Tabi less than dediğimiz zaman 2'den daha az olduğu zaman sadece 0 ve 1'i alacaktır. Çünkü 2'den küçüktür 0 ve 1. Buraya mesela 150 yazalım. Dikkat ederseniz 150'den az dediğimiz zaman hemen 150'den küçük olan değerleri buraya eklemiş olduğunu görüyoruz. Şuradakini seçelim. Bunun 149 olduğunu görüyorsunuz. Diğer indeks değerleri de 150, 151 şeklinde devam etmekte. Son indeks değerimizin de buradaki nesneye göre 440 olduğunu görmekteyiz. Peki buradaki ağaçları yüzeye rastgele bir şekilde dağıtabilir miyiz? İsterseniz onu da bir deneyelim. Bir tane random value düğümü ekleyelim. Şurayı birazcık genişletebiliriz. Şunlar da sol alt köşede kalabilir. Tabii okunaklılık önemlidir. Bu araya düğümler ekleyecekseniz bunları yine ayarlayabilirsiniz. Örneğin şunları biraz daha şöyle aşağıya taşıyalım. Evet, bu da böyle olabilir. Diğerini de biraz diğer tarafa alabiliriz. Mesela random value ekleyelim bir tane buraya. Evet, random value'yu buraya ekledikten sonra burada minimum ve maksimum değerler girerek azaltmalar yapabiliriz.
Bakın mesela dikkat ederseniz burada eksi değerlere getirdiğimiz zaman ağaçlar sadece rastgele bir şekilde belli alanlarda yayılmış oldu. Ancak belli yerlere geçemiyor. Çünkü burada 150'den daha büyük olanların dikkat ederseniz üzerinde çalışma yapmakta. Bakın bunlar 150'den büyük olan değerler. Burada örneğin 75. Burada yok çünkü 75'ten büyük girmiş olduğumuz değer. Bunu less than'e aldığımız zaman şimdi bakın hemen bu yayılmayı sol tarafta yapmış olduğunu görüyoruz. Seed değerini de artırarak çeşitlilikler oluşturabilirsiniz ağaçların konumlarında. Peki burada tekrardan float'ı alalım. Bakın böyle azaltarak küsuratlı bir şekilde artırıp azaltabilirsiniz. Bakın yoğunlaştırabiliyoruz iyice. İsterseniz buradaki değeri mesela equal'a getirdiğimiz zaman buradan mesela 1 yapsak örneğin sadece dikkat ederseniz birinci bölümde görmekteyiz. Yani burayı artırdığımız zaman bu şekilde herhangi bir şekilde etki etmiyor. Burada örneğin 10 değerini girelim ve maksimum bunu sıfırladığımız zaman sadece belli bir bölümde. O yüzden buradaki değeri buna göre ayarlamamız gerekiyor. Yani sağdaki random value ile rastgele değer bölümüyle de uyumlu bir hale getirmemiz gerekiyor. Mesela greater than dediğimiz zaman, greater than 0 dediğimiz zaman dikkat ederseniz hepsini dahil ederiz. Bu sefer bütün yüzeyde rastgelelikler oluşturabiliriz. Burada tabii ki random value kullanmak için index ve buradaki kıyaslama düğümüne ihtiyacımız yok. Burayı örneğin kopardıktan sonra sadece random value'yu selection'a bağladığımız zaman da dikkat ederseniz burada rastgele şekilde ağaçları ekleyebilmemiz mümkün olmakta. Örneğin maksimum sayısını, minimum sayısını ayarlayabiliyoruz. Seed ile de yüzeyde yine çeşitlilikler oluşturabiliriz. Mesela belli yerlerde ağaçlar çok birikmişse seed değeriyle oynayabilirsiniz. Tekrar burada minimum değerini mesela düşürebiliriz ya da maksimum değerini artırabiliriz. Tabi sol taraftaki kıyaslamayı yine burada bir minimuma bağladığımız zaman buradaki değerlere bağlı bir şekilde düzenlemeyi yapacaktır. Örneğin 300 diyelim. Bakın sadece 300 indeksine dahil olanlar, 300 ve üzeri indekse dahil olan bölümlerdeki ağaçları düzenlediğini görüyoruz. Yani buradaki diğer düğümler kontrolün daha da artırılmasını sağlamakta. Burada tekrardan equal bağlantısını kopardım rastgele bir şekilde ağaçları ekledik. Evet, ayrıca ağaçların büyüklüğünü de rastgele bir şekilde ayarlayabilmemiz mümkündür. Buradaki random value'yu shift ile çoğaltalım. Şöyle şu alt bölüme bir yere alabiliriz. Bunları da bir miktar taşıyalım. Random value burada örneğin scale'e Bunu dahil ettiğimiz zaman dikkat ederseniz minimumdan maksimum değere kadar bir, şurayı şöyle küçültelim, iyice bir görelim. Mesela minimumu neye alabiliriz? 0.2'ye alabiliriz. Maksimumu 1'e aldığımız zaman evet, birazcık daha böyle ağaçların büyüklüklerinde de çeşitlilikler oluşturabilirsiniz. Mesela maksimum değeri birazcık daha küçültebiliriz. Minimum değeri de birazcık küçültebiliriz. Maksimumu birazcık artırabiliriz. Bazıları çok daha büyük olabilir. Tabi bu yöntemle sadece ağaçlar oluşturmazsınız. Mesela bir şehir de oluşturabilirsiniz. İlerleyen derslerde bunu da örneklendiririz. Tekrardan burada seed değerinde bakın değiştirdiğiniz zaman hemen çok farklı sonuçlar ortaya çıkıyor. Burada yeniden düzenlemeler yapmanız gerekebilir. Evet arkadaşlar, dersimizi burada sonlandıralım. İlerleyen zamanlarda keşfettiklerimi yine sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu düğüm şemasını kullanarak çalışmalar yapabilirsiniz. Sonraki Geometry Nodes yani geometri düğümleri dersinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.